Bu Böyle Anlatılır YouTube kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda on birinci sınıfların birinci dönem birinci yazılısıyla alakalı video çekeceğiz sevgili dostlar. Bakalım sorularımız nelermiş. Aşağıdaki cümlenin boş bırakılan yerlerini doğru bilgilerle doldurunuz demişiz. Bakalım neymiş cümlemiz. Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma hangisidir? Arkadaşlar Ferhat Paşa Anlaşması'dır. Ferhat Paşa Anlaşması Osmanlı Devleti ile İran arasında imzalanmıştır ve Osmanlı Devleti Ferhat Paşa Anlaşması'yla tarihinde en geniş sınırlara ulaşmıştır. Peki Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma nedir arkadaşlar? O da ne anlaşması? Bucaş Anlaşması'dır. Peki Bucaş Anlaşması ile arkadaşlar Osmanlı Devleti Lehistan'ı imzalamıştır ve tarihinde batıda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Peki bugünkü Türkiye-İran sınırlarını büyük ölçüde belirleyen anlaşma önemlidir sevgili arkadaşlar. Nedir anlaşmamızın adı? Kasrı Şirin Anlaşması'dır sevgili arkadaşlar. dördüncü Murat döneminde İran'da imzalanmıştır ve bugünkü Türkiye-İran sınırları büyük bir ölçüde bu anlaşmaya göre belirlenmiştir. Peki Osmanlı Devleti'nin doğuda ilk kez geniş ölçüde toprak kaybetti. Yani Ferhat Paşa Anlaşması'nın zıttı. Ferhat Paşa Anlaşması ile Osmanlı Devleti doğuda ne kazanıyordu? Toprak kazanıyordu. Peki Osmanlı Devleti'nin doğuda geniş ölçüde toprak kaybettiği ilk anlaşma nedir arkadaşım? O da Nasuh Paşa Nesi Anlaşması'dır sevgili arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti'nin batıda ilk kez geniş ölçüde toprak kaybettiği anlaşma, yani Bucaş Anlaşması'nın tersini sormuş. Bucaş Anlaşması'yla batıda geniş ölçüde ilk kez toprak kazanırken bakalım batıda geniş ölçüde toprak kaybettiğimiz anlaşma ne anlaşmasıdır? Karlofça, şöyle daha düzgün yazayım. Karlofça nesidir arkadaşım? Anlaşmasıdır. Bunu da arkadaşlar bilelim. Peki Osmanlı Devleti'nin Avusturya'ya karşı siyasi üstünlüğü kaybettiği anlaşma. Peki arkadaşlar bakalım. Şuraya iki tane anlaşmayı sevgili dostlar bir kıyaslayacağız. Birincisi arkadaşım İstanbul Anlaşması. İstanbul Anlaşması'nın arkadaşım diğer adı da şu olacak. Ferhat Paşa Anlaşması olacak. Peki bakalım bu anlaşma kimle kim arasında imzalanmıştır? Osmanlı ile kim arasında imzalanmıştır? Avusturya arasında arkadaşım imzalanmıştır. Peki bu anlaşmaya göre Osmanlı'nın arkadaşlar birinci adamı padişahtır. Osmanlı'nın ikinci adamı arkadaşım sadrazamdır.
Peki Avusturya'nın birinci adamı arkadaşım kraldır, ikinci adamı vezirdir. Peki bakalım, protokolde normalde padişahın krala denk olması gerekirken bizim sadrazam ile onların kralları denk sayılmıştır. Yani bizim birinci adam padişah ile onların birinci adamı kralları denk sayılmamış. Bizim ikinci adamımız ile onların birinci adamı denk sayılmıştır. Osmanlı Devleti üstünlük kazanmıştır. Nasıl üstünlük? Siyasi. Peki bakalım arkadaşlar, bakalım. Ardından yapılacak olan Zitvatorok Anlaşması da arkadaşlar. Yine arkadaşlar bakalım kimle kim arasında imzalanmıştır yine? Osmanlı Devleti ile kim arasında imzalanmıştır? Avusturya arasında imzalanmıştır. Ve bu anlaşma ile arkadaşım Osmanlı'nın padişahı Avusturya'nın arkadaşım kralına ne denk sayılmıştır? Denk sayılmıştır. Yani Osmanlı Devleti siyasi üstünlüğünü ne yapmıştır? Kaybetmiştir. Eskiden bizim sadrazam onların neyine eşitti? Krallarına. İkinci adamımız birinci adamına eşitti. Şimdi birinci adamımız onların birinci adamına denk sayıldı. Yani Osmanlı Devleti Zitvatorok Anlaşması'yla Avusturya'ya karşı kazanmış olduğu siyasi anlaşmayı, siyasi üstünlüğü kaybetmiştir. Arkadaşlar anlaşmada da Zitvatorok Anlaşması da arkadaşlar. Bunu da buraya yazalım. Peki bakalım sevgili arkadaşlar, aşağıda verilen cümlenin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfini koyunuz demiş. Yeniçeriler tarafından tahttan indirilip idam edilen Osmanlı Padişahı ikinci Osman, diğer adı arkadaşım Genç Osman olarak da karşımıza gelebilir. Arkadaşlar doğrudur. ikinci Osman arkadaşlar Hotin Kalesi kuşatmasında Yeniçerilerin disiplinsiz hareketlerinden dolayı arkadaşım öfkelenmiş ve Yeniçeri Ocağı'nı Hotin Seferi sonucunda kaldırma kararı almıştır. Ama Yeniçeriler İstanbul'da ayaklanma yapmış ve ikinci Osman'ı tahttan indirmiştir. Peki Osmanlı Devleti'ne Osmanlı ailesinin en yaşlı ve en akıllı bireyini yönetme hakkı Ekber Erşat sistemidir. Doğrudur arkadaşlar. Ekber Erşat sistemi birinci Ahmet döneminden itibaren uygulanan bir Osmanlı veraset sistemidir. Bu sisteme göre artık Osmanlı Devleti'ne Osmanlı soyundan gelen en yaşlı ve en e, olgun, en yaşlı, en olgun ve en akıllı erkeğin yönetme hakkının arkadaşlar verilmesidir. Ve bundaki amaç arkadaşlar taht kavgası önlemektir. Peki Bağdat Fatihi lakaplı Osmanlı Padişahı üçüncü Selim'dir. Yanlıştır arkadaşlar. Kimdir o? dördüncü Murat olacak arkadaşlar. Yanlıştır. Buraya koyduk. Peki. Reform hareketleri İtalya'da başlamıştır. Arkadaşlar yanlıştır. Reformun arkadaşlar kelime anlamı şudur. Köklü değişimdir. Peki reform hareketleri arkadaşlar İtalya'da değil, nerede başlamıştır? Almanya'da başlamıştır. Peki İtalya'da başlayan hareket nedir arkadaşım? O da Rönesans'tır. Bunu da arkadaşlar bilgi olarak sizlere vereyim. Peki Osmanlı Devleti'nde öğretmen oğlunun öğretmen kabul edilmesine Beşik Ulemalı sistemi denir. Doğrudur arkadaşlar. Beşik Ulemalı sisteminin tamın, tanı, e, tanımını çok iyi şekilde bilirim. Öğretmen oğlunun öğretmen kabul edilmesidir. Ya da testlerde şöyle gelebilir. Beşik Ulemalı sistemi Osmanlı Devleti'nin hangi bölümünü bozmuştur? Eğitim alanı bozmuştur arkadaşlar. Peki Celali isyanlarının sebebi Ulufe ve Cülüs'tür. Arkadaşlar bakalım. Celali isyanlarının sebebi Ulufe ve Cülüs olamaz. Niye? Celali isyanlarını isyan eden arkadaşım ne halkıdır? Anadolu halkıdır. Bunu bilelim. Peki Ulufe ve Cülüs'ü kim alır? Ulufe ve Cülüs'ü alan kimdir arkadaşım? Yeniçerilerdir. E halk Ulufe ve Cülüs almadığı için bunun sebebi bir Anadolu yani Celali isyanı olamaz. Bir yerde Ulufe ve Cülüs nedeniyle isyan çıkıyorsa bunun sebebi nedir? Yeniçeriler olacak arkadaşlar. Peki. İkinci Viyana kuşatması Merzifonlu Kara Mustafa Paşa komutasında gerçekleştirilmiştir. Doğrudur. Arkadaşlar bakalım. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa sadrazamdır. Osmanlı Devleti'nde normalde ordu komutanı padişahtır. Yalnız padişah ordu başına sefere çıkmazsa sadrazamlar arkadaşlar Serdarı Ekrem ünvanıyla arkadaşlar orduya komutanlık eder. Osmanlı Devleti'nde ikinci Viyana kuşatmasını yapan kişi yani padişah e, dördüncü Mehmet'tir. Ama dördüncü Mehmet ordu başına sefere gitmemiştir. Orduyu komuta eden kişi Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır. Peki coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'ne olan etkileri nelerdir? beş tane yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya bir tablo olarak göstereyim. Bakalım. Coğrafi keşifler nesi diyelim arkadaşlar? Öncesi diyelim. Coğrafi keşifler öncesi arkadaşlar durum şöyle. Burada Avrupa var. Burada Osmanlı var. Burada arkadaşım Çin var. Burada arkadaşım Hindistan var. Peki sevgili arkadaşlar. Çin'den çıkan yolun adı İpek Yolu, Hindistan'dan çıkan yolu adı ise Baharat Yolu'dur. Şimdi coğrafi keşifler öncesi Çin'den çıkan baharat yolu Avrupa'ya Osmanlı toprakları üzerinden doğru varıyor. Hindistan'dan çıkan baharat yolu Avrupa'ya Osmanlı toprakları üzerinden varıyor. Yani ticaret yollarının Osmanlı toprakları üzerinden doğru geçmesi Osmanlı limanlarını bir canlı işlek hale getirmiştir. Osmanlı Devleti'ni arkadaşlar ekonomik açıdan güçlü hale getirmiştir. Peki sevgili arkadaşlar, coğrafi keşifler sonrası ne olmuştur? Bakalım. Burada Avrupa var.
Burada Osmanlı var. Burada arkadaşım Çin var. Burada arkadaşım Hindistan var. Peki Avrupalılar arkadaşlar şunu yapmıştır. Gelmiştir Avrupalı devletler direkt Çin'e ve direkt Hindistan'a yollar bulmuştur. Artık ticaret yolları Osmanlı'dan geçiyor mu? E geçmiyor. Osmanlı'dan geçmiyorsa Osmanlı limanları ne kaybetmiştir? Önem kaybetmiştir. Osmanlı limanları önem kaybettiyse Osmanlı nesi bozulmuştur? Ekonomisi bozulmuştur. Peki bakalım coğrafi keşfin Osmanlı Devleti olan etkileri nelerdir? Birinci arkadaşlar şudur. Osmanlı limanları artık ne kaybetti? Önem kaybetti. Ticaret yolları Osmanlı'dan geçerken Osmanlı limanları canlıydı. Artık Osmanlı limanından geçmediği için Osmanlı limanları önem kaybetti. İkinci madde, Osmanlı Devleti arkadaşım ne kazanamadı? Gümrük vergisi kazanamadı. Çünkü artık ticaret yolları Osmanlı sınırından geçmediği için Osmanlı Devleti sınırlarından tüccar geçmeden dolayı gümrük vergisi kazanamadı. Peki Osmanlı limanları önem kaybediyorsa ve Osmanlı Devleti gümrük vergisi kazanamıyorsa Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin nesi bozulmuştur arkadaşım? Ekonomisi. Ne oldu ekonomisi? Ekonomisi bozulmuştur. Peki Osmanlı Devleti arkadaşlar limanların önem kaybetmesinden dolayı tüccarları tekrardan limanlara çekmek için Avrupalı devletlere düşük gümrük indirimi olan kapitülasyon vermiştir. Ve Osmanlı Devleti gelmiştir Avrupalı devletlere ne vermiştir arkadaşım? Kapitülasyonlar vermiştir. Peki kapitülasyonları Osmanlı Devleti niye verdi? Coğrafi keşiflerle önem kaybeden limanları tekrardan canlandırmak için ve arkadaşlar bir diğer madde. Şimdi Avrupa coğrafi keşiflerle zenginleşti. Osmanlı Devleti coğrafi keşiflerle ekonomik kaybı uğradı. Avrupa zenginleşirse Avrupa'nın parası değer kazanacak. Osmanlı ekonomisi bozulduğu için Osmanlı parası değer kaybedecek ve Osmanlı parası Avrupalı devletlere göre arkadaşlar, Avrupalı devletlerin parasına göre ne kaybetti? Değer kaybetmiştir sevgili arkadaşlar. Yani bir nevi neye uğramıştır? Devalüasyona uğramıştır sevgili arkadaşlar. Peki bakalım sancak sistemi nedir? Açıklayınız demişler arkadaşlar. Çok basit. Osmanlı Devleti monarşiyle yönetiliyor. Monarşi demek arkadaşım tek kişilik yönetim demektir. Yani ülkeyi tek kişinin yönetmesidir. Peki bakalım. Osmanlı Devleti'ni yöneten kişi kim?
Osmanlı'yı yöneten kişi padişah. Peki bir padişah öldükten sonra başa kim geçecek? Oğlu geçecek. Peki padişah oğluna biz ne diyoruz? Şehzade. Peki bu şehzade ülkeyi padişah öldükten sonra bir başına yönetecekse tecrübeli ve deneyimli olması önemli mi değil mi? Tabii ki de önemlidir. Arkadaşlar sancak sistemi budur. Şehzadelerin, şuraya yazıyorum, şehzadelerin tahta çıkmadan önce, tam tahta çıkmadan önce ne yapılması arkadaşım? Önce dedik. Hocası olan lalalar yönetimli, lalalar, lalalar ile ne yapılmasıdır? İllere yönetici olarak yollanmasıdır. Bunu arkadaşlar bilelim. Bakalım olarak ne yapılmasıdır? Yollanmasıdır. Peki arkadaşlar bunu yorumlayalım. Yollanan kişi kim? Şehzade. Şehzade kim? Padişahın oğlu. Padişahın oğlunun niye illeri tahta çıkmadan önce illeri yönetici olarak yollanıyor? Çünkü padişah öldükten sonra başa şehzade geçecek. Bundaki amaç arkadaşlar şudur. Şehzadenin ne kazanması? Bir, tecrübe ve deneyim kazanması. Peki tecrübeli ve deneyimli kişinin tahta çıkması iyi mi kötü mü? İyi. Ve arkadaşım ne yapması? Halkını ne yapması arkadaşım? Yakından ne yapmasıdır? Tanımasıdır sevgili arkadaşlar. Bunu da muhakkak ama muhakkak bilelim. Peki sevgili arkadaşlar, Lale Devri'ni başlatan gelişme nedir? Arkadaşlar Pasarofça nesi? Pasarofça Anlaşması'dır. Pasarofça Anlaşması ile Osmanlı Devleti Avrupa'nın kendisinden gelişmiş olduğunu anlamıştır. Ve arkadaşlar Osmanlı Devleti ilk kez Batı tarzı ıslahatların yapıldığı Lale Devri'ne geçmiştir. Peki bitiren gelişme nedir? Arkadaşlar Patrona Halil nesi arkadaşım? İsyanı sonucunda bu olay arkadaşlar Lale Devri sona ermiştir. Önemi nedir? İlk kez Avrupa tarzı arkadaşım, Avrupa tarzı ıslahatlar bu dönemde arkadaşlar yapılmıştır. Peki ilk kez Avrupa tarzı ıslahatlar yapılıyorsa Avrupa'nın kendisinden üstün olduğu ne yapılmıştır? Kabul edilmiştir. Peki Lale Devri'nin padişahı kimdir? Cevap arkadaşım üçüncü Ahmet'tir. Bunu da arkadaşlar muhakkak bilelim. Peki bakalım Celali isyanlarının ve Yeniçeri isyanlarının sebeplerinden beşer tane yazalım. Şimdi arkadaşlar önce Celali isyanları dedik. Ardından arkadaşlar ne isyan dedik? Yeniçeri isyanları dedik arkadaşlar. Peki bakalım sevgili arkadaşlar. Celali isyanlarında isyan eden halktır. Halk neyi isyan eder? Bir, halk bölgede eğer kötü yönetim olursa o halk isyan eder. İki, halktan alınan ağır vergi arkadaşım halkın isyan etme sebebidir.
Bir diğer madde arkadaşlar, bölgede yaşılan, yaşanılan eşkıyalık arkadaşlar isyanın bir diğer sebebidir. Arkadaşlar bir diğer madde e, kötü yönetimlik, ağır vergi, eşkıyalık dedik. Yine arkadaşlar neyin bozulması? Tımar sisteminin arkadaşlar bozulması isyanın arkadaşlar bir sebebidir. Niye? Tımar sistemi sayesinde halk ne kazanıyor? Para kazanıyor arkadaşlar. Halkın para kazanması ne olursa engellenirse halk isyan eder. Bir diğer madde arkadaşlar neyin yaygınlaşması? İltizam sisteminin arkadaşlar, iltizam sisteminin yaygınlaşması da arkadaşlar yine isyanın bir diğer sebebidir sevgili dostlar. Peki Yeniçeri isyanı. Yeniçeri'de kim isyan ediyor? Kapıkulu askerleri isyan ediyor. Peki Yeniçeri isyanları nelerdir? Birincisi şudur arkadaşlar. Ulufe ve Cülus arkadaşım. Cülus sorunu. Peki ulufe nedir? Ulufe arkadaşlar Yeniçeri'nin maaşıdır. Cülus nedir? Yeniçeri bahşişidir. Osmanlı Devleti'nde Yeniçerilerin başka işle uğraşmaları yasaktır. Neden? Çünkü bunların e, masraflarını devlet karşılar. Peki bu adamların maaşını zamanında vermezsen ve bu adamların bahşişleri zamanında vermezsen bu Yeniçeri ne yapar arkadaşım? İsyan eder. Cülüs bahşişi ise padişah değişikliğinde Yeniçeri'ye verilen paradır. Peki. Bir diğer madde. Kanuna aykırı. Ne yapılması? Asker alınması. Yeniçerilerde kanuna aykırı asker alınmasıyla beraber askerlikle alakası olmayan kişilerin Yeniçeri ocağına dolması neden olmuştur. Onu da yazalım. Askerlikle alakası olmayan kişilerin, tam olmayan kişilerin ne yapılması arkadaşım? Ocağa alınması yine arkadaşım isyanın bir sebebidir. Ve bir diğer madde arkadaşım, ocak devlet içindir. Devlet içindir. Anlayışının arkadaşım, anlayışının ne olması? Bozulması. Eskiden ocak devlet içindir anlayışı, ocak devlet içindir anlayışı, devlet ocak içindir olarak dönüşmüştür. Ve devlet adamlarının kışkırtmaları. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ıslahatlar yapılacak ve bu yapılan ıslahatlar sonucunda bazı devlet adamlarının çıkarları zedelenecek ve devlet adamları çıkarları zedelenince Yeniçeri ocağını kışkırtacak ve bu kışkırtmalar arkadaşlar Yeniçeri isyanlarına sebep olacaktır. Devlet adamlarının arkadaşım kışkırtmaları da bu isyan arkadaşlar bir sebebidir. Peki bakalım arkadaşlar merkantalizm nedir? Sevgili arkadaşlar merkantalizm şudur. Birinci madde arkadaşlar şudur. Coğrafi keşifler sonucunda ortaya çıkmıştır.
Bunu muhakkak ama muhakkak ne yapalım bilelim. Peki merkantilizm nedir? Merkantilizm arkadaşlar şudur. Devletin zenginliğinin sahip olduğu değerli madenlerle ölçülmesidir. Tamam mı arkadaşlar? Devlet zenginliğinin devletin sahip olduğu, tam sahip olduğu değerli madenlerle, değerli madenlerle ne yapılmasıdır? Ölçülmesidir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiysek lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Kanalımızın büyümesi ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ve arkadaşlar yazılı sonuçlarınızı muhakkak arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Bakalım videomuz sizlere faydalı oldu mu olmadı mı sevgili dostlar. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.